Mahmut abi.
Ne var yok?
İyi Mahmut abi, senden ne haber?
İyidir abi.
İyisin.
İyi Allah aşkına.
Boncuk kimin bu? Torun mu? Kendine benzetmişsin torunu da.
Başkanım hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız? Bir şikayetiniz, bizden bir talebiniz.
Aşağı. Allah senden razı olsun.
Peki.
Ziyaret etmeye yet.
Allah hepimizden razı olsun inşallah.
Cümlemiz.
Nasılsınız? Var mı bizden bir isteğiniz?
Çok şükür başkanım. Sağ olun başkanım.
Peki. Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Evet.
Çalışmalarınızdan gayet memnunuz.
Allah razı olsun.
Başkanım aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim kolay gelsin. Hesabı kitabı bir toparlayalım dedim. Belediyemizin şu ekonomik yapısını bir yoluna koyalım. Hamdolsun belediyemizin yüklerinden kurtardık. elliye yakın araç aldık. Piyasaya borcu sıfırladık. Vergi dairesine borcumuz yok. Şu anda İlkadım Belediyesi güçlü, kasasında para olarak iş yapar hale geldi. Hacı abi, beni hatırladın mı sen? Kimim ben? Size hizmet eden hizmetkârınız İlkadım Belediye Başkanı.
Öyle mi? Hoş geldin.
Aynen. <laughs> Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Çay ısmarlamadan salma.
Belediyenin şu şeyinde şikayetçiyim dediğiniz bir şey var mı?
Olsa da söylemeyiz de.
Niye?
<laughs> Söylemeyiz.
İşte biz onları dinleyelim diye birinci elden geziyoruz böyle. Eyvallah.
Ben daha sonra sana iletirim.
<laughs> İyi peki.
Ondan sonra.